Herkese yeniden merhabalar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu Polonya'daki en renkli köy olan Zalipie köyü. Peki bu köyü ne turistik hale getiriyor Ezgi? Bu köy turistik hale gelmesinin sebebi bu köydeki birçok evin çiçeklerle süslenmiş olması, çiçeklerle boyanmış olması ve gerçekten çok tatlı görüntüler var. Çok farklı evler var, süslenmiş evler var. Bu çok büyük bir gelenek aslında ve çok eski bir gelenek. 19. yüzyılın sonlarında burada yaşayan köylü kadınlar kendi evlerindeki isli duvarlardan kurtulmaya çalışıyorlar. Öncelikle kireçle bu duvarları kaplıyorlar. Ondan sonrasında ise böyle yavaş yavaş renkler atmaya başlıyorlar. Buna öncelikle paçki deniyor. Paçki deniyormuş o zamanlar. Yani yama yapıyorlar gibi diyebiliriz böyle renklerle. Her şey aslında bu kadar basit bir şekilde başlıyor. Önce yama yaparak, sonra kireçlerle boyayarak, kendileri fırçalarını üreterek bu renkleri yine doğadan olan bitkilerle üreterek bu şekilde boyamaya başlıyorlar. Ondan sonrasında 2. Dünya Savaşı'nda bu gerçekten artık sık yapılan bir gelenek haline gelmeye başlıyor bu Zalipie köyünde. Sonrasında artık bildiğiniz seramikler boyanıyor. İşte her şey artık bu desenlerle boyanmaya başlıyor. Bu geleneği başlatan olarak bilinen ve en eski ressam Felicja Surowa, kendisi 70'li yıllarda hayatını kaybediyor. Burada şu anda bulunduğumuz salon ise Dom Malarek Ressamlar Evi'nde bulunuyor şu anda. Oranın büyük salonunda bulunuyoruz. Zalipie köyünü gezmek istiyorsanız öncelikle gelmeniz gereken yer Dom Malarek. Çünkü bu Zalipie köyü bir skansen değil, yani bir açık hava müzesi değil. Bu evlerde dip dibe değil. Her evde boyanmış şekilde değil bu köyde. Yani buradan gelip öncelikle haritanızı almanız lazım. Buraya gezmek için bir bilet almanız lazım. Ondan sonrasında bu haritayla yürüyerek köydeki evleri geziyorsunuz. Önemli olan konu ise şu. Buradaki evler, bu köydeki evler müzeye dahil değil. İçinde yaşayanlar var. Tabii ki kendilerinin isteği üzerine izin vererek bu tura dahil ediliyor, bu harita ekleniyor bu evler. Ama yine de içinde birilerinin yaşadığını unutmadan saygıyla gezilmesi gereken bir yer. Bu köyde yaşayan kadınlar tarafından bu gelenek sürdürülüyor.
Her şey boyanıyor, her şey. Beni çok duygulandıran üstte de bir yazı var. Sevdikleri çiçeklerde yaşıyorlar. Bu gördüğünüz desenler ise birbirinden farklı. Her desenin bir yaratıcısı var. Aşağıda isimleri de yazıyor gördüğünüz gibi. Birbirlerine ne kadar benzeseler de aslında farklılar. Ve sadece boya değil, şu gördüğünüz geleneksel sanat ise payonk bunlara deniyor. Ve bibuwa, bu kağıttan yapılan çiçekler. Yani daha doğrusu o zamanlar neyden buluyorlarsa orada ondan yapıyorlarmış. Genellikle kağıttan, işte doğal çiçeklerden üretiliyor. Bu şekilde süslemeler renkli. Buradan haritayı aldıktan sonra buradaki görevler size tamamen anlatıyor zaten hani nasıl bir tur izlemeniz, nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini. Bu yolun üzerinde de müze var. Müzeye bir giriş ücreti var. 8 veya 10 zloty olması lazım. Evet, burada artık her yer, her yer çiçeklerle dolu olacak. Çok tatlı. Keşke böyle <laughs> şehirlerde de böyle olsa. To już powiedziałam o mapce. Harita bu şekilde. Şimdi biz neredeyiz? W którym jesteśmy miejscu? Tutaj, tak? Pierwsza, jedynka.
Dom malarek, no jeden.
Aha, bu taraftayız. Şimdi şu şekilde 1, 2, 3, 4.
Bir.
Bu şekilde şöyle bir tur atabiliyor.
Tu jest muzeum.
Hı, şurada da müze var yedincisinde. Burası hemen ressamlar evinin önündeki küçük bir ev maketi. Zalipie'deki bir diğer gelenek ise her sene yapılan yarışma, süsleme yarışması. Buna isteyen herkes katılabiliyor. Dışarıdan ressamlar katılabiliyor. Buradaki halk sanatçıları katılabiliyor. Her sene devam ediyor. Yaklaşık 100 yıldan fazladır devam eden bir yarışma, bir gelenek. Hatta halk sanatları ve halk yarışmaları arasındaki en eskisi olduğu biliniyor. Haritanın İngilizcesi yok. Otwarte açık, yani hani gezmeye açık bir yer. O yüzden istediğiniz gibi girebiliyorsunuz. İsterseniz buraya para koyabiliyorsunuz, atabiliyorsunuz. Çünkü buradaki yerli halkın açıkçası bu gezilerden bir maddi bir kazancı olmuyor. Bu yüzden hani insanların evine giriyorsunuz, geleneklerini sizlerle paylaşıyorlar. Hani birazcık yardım olsun diye atmakta fayda var.
Şu giriş çok güzel. Bisikletle gezmeye çok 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 uygun bir yer. O yüzden eğer böyle bir imkanınız varsa bisikletinizle gelin derim. Evet, şimdi müzenin bahçesinde oturuyoruz. Burası çok tatlı bir yer. Böyle bir evin bahçesindeymişsiniz gibi. Biraz kalabalık. Her yarım saatte bir gezebiliyorsunuz. Biletlerin tanesine 12 zloty verdik. Rehberle birlikte gezebiliyorsunuz. Bizim gezimizin başlamasına 18 dakika kaldı. Bu evlerde şu anda kimse yaşamıyor. Bunlar tamamen müzeye ait binalar. Küçük yerler. Ve tavanın da boyalı olması çok ilginç. Çok tatlı bir yer ya. Yani insanın pozitif enerjisini arttırıyor resmen burada yaşamak. Arttırıyordur diye düşünüyorum daha doğrusu. Biraz önce bahsettiğim Felicia'nın evine gittik. Şimdi de yine müze içerisinde olan başka bir eve gireceğiz. 6 sene önce buraya getirilmiş müzenin bahçesine. Normalde burada değilmiş. Bu gördüğünüz çizimler biraz daha farklı. Çünkü bu farklı bir ev sahibinin evi. Her ev sahibinin kendi stili var. Bu da gördüğünüz gibi Stefania Hanım bu evin sahibi ve bu bütün resimlerin sanatçısı. Öyle söyleyeyim. Evler o zaman iki bölüme ayrılıyor. Bir tanesine Izba Czarna, diğerine Izba Biała deniyor. Yani beyaz ve siyah bölüm olarak adlandırılıyor. Bu ocağın olduğu ve ısınan bölüm Izba Czarna, yani siyah oda. Çünkü zaman geçtikçe yaşanıldığı için ve sürekli odun yandığı için siyahlaşıyor biraz duvarlar. Izba Biała'da ise uyunuyor ve orada ısınma yok. Bu şekilde ayırmışlar odaları. Bu şu an olduğumuz yer ise böyle depo, kiler diyebileceğimiz bir yer. Bu evde 2005 yılına kadar yaşanmış ve 6 sene önce müzenin bahçesine getirilmiş. Yani bildiğiniz ev tamamen taşınmış başka bir köyün diğer bir kısmından müzenin içine taşınmış. Ve şimdi müze içerisindeki 3. eve gidiyoruz. Bu gördüğünüz ev buradaki en eski ev 1880 yılında inşa edilmiş ve bulunduğu bu müzenin bahçesine ise 1980 yılında, yani 100 yıl sonra getirilmiş. Burası daha farklı diğerlerinden çünkü içi yani tamamen normal bir ev ve hiçbir görsel bir süsleme bulunmuyor. Bunun nedeni ise fakir bir aileye ait olması ve içinde aynı zamanda hayvanlarla birlikte yaşamaları. Diğer önemli bir bilgi ise bu gördüğünüz boyalar tabii ki 1880'lerde bu gelenek başladığı zaman bunlar kireçe bazı işte doğal boyalar eklenilerek, yani doğal işte bitkilerden oluşturulan boyalar eklenilerek boyanıyormuş. Fakat tabii Bunlar suya dayanıklı olmadığı için evlerin dışı değil, ilk önce içleri boyanıyormuş. Sonrasında artık zaman geçtikçe artık kimyasal boyalar ve suya dayanıklı boyalar yapılmaya başladıkça da dışları da boyanmaya başlamış evlerin. Bu arada videonun en başında ressamlar evine gidip harita alabilirsiniz ve o şekilde gezebilirsiniz dedim ama müzeden de başlayabilirsiniz. Yani müzeden de harita alıp müzeyi gezip ondan sonra müze çevresindeki evleri dolaşıp işte sonra ressamlar evinde bitirebilirsiniz. Yalnız eğer arabayla geliyorsanız, ki zaten buraya mecbur arabayla gelmeniz lazım. Herhangi bir otobüs yok. Dom Malarek, yani bu ressamlar evinin yanında çok daha fazla park yeri var. Burada müzenin kenarında biraz zor park etmek. Bu rotanın üzerindeki boyanan evler tabii ki bir kere boyadığınız zaman hani yıllarca durmuyor. Boya akıyor. Özellikle dışarıdaki boyalar ne kadar su geçirmez olsa da yani burada kış sert geçtiği için yılda bir veya iki yılda bir yenileniyormuş ve ne kadar artık burası turistik bir yer de olsa gezi rotasının üzerinde olan özel mülkler hala bu boyalar için herhangi bir para almıyorlar. Kendi ceplerinden hani bunu finanse ediyorlar. Bu yüzden o yerlere hani para atmak en azından 2-5 zloty de olsa bir yardım olacaktır. Çünkü gerçekten güzel bir yer, çok gelişebilecek bir yer. Çok tatlı bir havası var. Ve şurada gördüğünüz ev Zalipie köyünde uyuyabileceğiniz tek yer. Burası bir köy evi ve bunu kiralayabiliyorsunuz. Biz kiralamayı çok istedik ama maalesef yer yoktu. Geceliği 100 zloty. Yalnız kendileri ne Booking'de var ne Airbnb'de var. Şuradaki ismini yani Gościna u Babci Zalipie yazarsanız internet siteleri var. Oradan telefon veya mail yoluyla kendilerine ulaşabilirsiniz.